Kelime bitti. Sizi Erzincan'a götüreceğim. Can Erzincan'a. Hayvan katliamı iddiaları var. Hemen odaklanalım.
İş makineleriyle açılan çukurlar köpekler için. Görüntülerde çukurun içine atılmak istenen köpekler arasında canlı olanlar da var. Görüntüler Erzincan'dan. MHP'li Bekir Aksu'nun yönetimindeki Erzincan Belediyesi personelleri barınaktaki bazı hayvanları araca bindirdi. Kent merkezindeki çöplük alana getirdiler. İş makinesiyle alanda çukur kazdılar. Görüntülere göre 10 hayvan gömüldü, aralarından ikisi kaçtı. Valilikten ya da belediyeden bir açıklama yok. MHP'li Erzincan Belediyesi 2022 yılında yine hayvan katliamıyla gündeme gelmişti. Belediye kent çöplüğünde siyah torbalara koyularak çukura atılmış çok sayıda ölü kedi ve köpek bulunmuştu. Hayvanseverler belediye çalışanları tarafından tehdit edildiklerini iddia etmişlerdi.